Değerli arkadaşlar, Avrupa güvenliğinin kalbi Ukrayna'nın doğu cephesinde, özellikle Pokrovosk kenti ve çevresinde atıyor. Ukrayna Silahlı Kuvvetleri Genelkurmay Başkanı Oleksandr Sirski, Rusların şu anda Pokrovosk cephesinde en aktif olduğunu, Zaporijya, Aleksandrivka ve Hulaypolye cephelerinde ise durumun kötüleştiğini açıkladı. Ukrayna Savunma Kuvvetleri aktif savunma taktiklerini sürdürüyor. Sayıca üstün bir düşmana karşı zorlu koşullar altında birliklerimiz çoğu bölgede saldırıları püskürtüyor ve özellikle Kopyansk ve Siversk yakınlarında belirlenen bölgelerde arama imha operasyonlarını sürdürüyor. Düşman şu anda Pokrovosk cephesinde en aktif durumda. Bugünkü çatışmaların yaklaşık %40'ı orada gerçekleşti. Düşman bu bölgede ağır kayıplar vermeye devam ediyor diyor. Ama detaylara baktığınızda düşmanın sayısal üstünlükten, insan gücü ve teçhizattan yararlanarak ilerlediği ve şiddetli çatışmalar sırasında 3 yerleşim yerini ele geçirdiği. Bunu Genelkurmay Başkanı açıklandırıyor. Oleksandrivka ve Hulaypolye cephelerinde durum önemli ölçüde kötüleşti. Güney birlikleri Rivnopilya ve Yablukove için zorlu çatışmalara giriyor. Destek sağlamak için önlemler alınıyor. Birleşik ateş saldırgana önemli kayıplar verdirdi diyor. Yani bunu bir genelkurmay başkanı bu kadar açıklıkla ifade ediyorsa Ukrayna güçlerinin yaklaşık bir haftadır her saniye kademeli olarak artan Rus taarruzları karşısında nasıl zorlandığını çok daha net anlayabiliyoruz. Ve şöyle de bir durumla karşı karşıya Ukrayna, Zaporijya bölgesindeki 5 yerleşim yerinden çekilmek zorunda kaldı. Ukrayna Güney Savunma Kuvvetleri Rusya'nın yoğun saldırı operasyonları ve artan ateş baskısının ardından personeli korumak amacıyla Zaporijya bölgesindeki 5 yerleşim biriminin yakınındaki mevzilerden Ukrayna askerlerinin çekildiğini bildirmiş. Şöyle bir bilgi var. Savunma güçlerine göre geri çekilme Rus saldırılarının yoğunlaşması, çok sayıda sızma girişimi ve yoğun ateş baskısı, günde 400'den fazla topçu atışı yemişler, nedeniyle gerçekleşti. Neredeyse tüm sığınaklar ve tahkimatlar imha edildi ve Ukraynalı savunucular personelin hayatını kurtarmak için Novospenivske, Nove Okotinçe, Uspenivka ve Novokolivka yerleşim yakınlarındaki mevzilerinden çekilmek zorunda kaldılar. Düşman bu yerleşim yerlerine takviye grupları getirmeye çalışıyor ancak Ukraynalı savunucular bunu engellemek için ellerinden geleni yapıyor denilmiş. Üç şeyde bölgede şiddetli çatışmaların devam ettiği, doğudan ilerleyen Rus güçlerinin Hulaypoli'yi kuşatmayı ve Pokrovoske'den gelen ikmal yollarını kesmeyi hedeflediği bildiriliyor. Durum giderek vehamet kazanıyor ve Avrupa sessiz, Amerika hiç bir şey yok. Yani bence bir anormalite, bir garip durumla karşı karşıyayız Ukrayna'da. Yani NATO konuşmuyor. Sanki Rusya'nın belli bir bölgede ilerlemesi sayesinde Zelenski'yi ve Ukrayna halkını taviz verecekleri bir barış anlaşmasına zorlar gibi bir görüntüleri var Batılıların. Bunu ben beklerim. Çünkü Batılılar her zaman ikili oynamışlardır her kriz bölgesinde. Deep State daha önce Rus güçlerinin Donetsk bölgesindeki Katerinivka ve Zaporijya bölgesindeki Novokolivka'yı ele geçirdiğini ve iki bölgede çeşitli yönlerde ilerlediğini belirtmişti diyorlar. Ve gerçekten böyle bir durumla karşı karşıyayız. Şu anda Pokrovsk'ta bir bıçağın ucu durumu var. Bütün askeri uzmanlar Zelenski yönetiminin o Pokrovsk'taki askerleri daha fazla orada heba etmemesi ve bir an önce geri çekerek yeni bir savunma hattı oluşturması gerektiğini söylüyorlar. Fakat oradan yapılacak bir geri çekilmenin arkadaki büyük boşluğu doldurmayacağı ve orada savunma hattı oluşturacak yeni bir yerleşim alanı ve belirli bir bölgeleme olmaması da dikkat çekiyor. Bilmiyorum Ukrayna'ya gittiniz mi? Ama ben birkaç kere gittim görevim gereği. Ukrayna büyük bir ovadır. Yani bir düşman güce karşı doğal dağlık, şu bu falan bir nehir var, Dnieper Nehri falan, o kadar. Ama dümdüz bir ova. Yani açık alanda savaşmak mümkün değil. O yüzden savaşlar şehirde devam ediyor. Bütün şehirler yıkılıyor biliyorsunuz. Yani çünkü açık alanda bir ordunun savunma alanı yaratması, saldıran ordunun da kendini koruyarak bir saldırı gerçekleştirmesi mümkün değil. O nedenden dolayı savaşlar bu şekliyle devam ediyor.
Ve gerçekten şöyle de bir durumla karşı karşıyayız. Rusların şehre yürüyerek değil askeri bir kamyonetle girdiğine dair ilk kayıt Hostri Kartuzi'nin Telegram kanalında yer alıyor diyor bir kaynak. Yani Pokrovosk'a giren Rus askerlerinden bahsediliyor. Kısa bir videoda Rusların engelleri kaldırıp şehrin derinliklerine doğru ilerlediği görülüyor. Birincisi, hava durumu şu anda Rusların lehine. Pokrovosk üzerindeki yoğun sis insansız hava aracı keşiflerini imkansız hale getiriyor. İkincisi, Ruslar şehre havan topları getirip Ukraynalı insansız hava aracı operatörlerinin mevzilerine ateş açıyor. Bu da şehrin gözetlenmesini zorlaştırıyor deniliyor. Ve 10 Kasım'da sosyal medyada paylaşılan bir videoda Rusların motosikletli, araçlı ve yaya olarak şehre girdiği görülüyor zaten. Ve kimse onları durdurmuyor deniliyor. Gerçekten böyle bir durumla karşı karşıyayız. Ve Ukrayna sanıyorum bu cephede çok büyük bir sorunla yüzleşmekte. Bakalım, göreceğiz sonucunu. Hoşça kalın.